İkinci videoyu çekiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci videomuzu çekiyoruz. İkinci videomuzda karşınızda yine aynı evdeyim, kahretsin. Kendi evime gidemiyorum arkadaşlar. Nasıl bir rezilliktir ya. E birazdan Supercell yazı çıkması gerekiyor. Çık lan! Çıktı. Umarım Prenses Nazya gene gelmez. Yani ulan ulan rezil videomu söylüyor. Rezil bir az önceki videomuz bir rezildi biliyorsunuz. Bu arada benim öbür bir tane hesabım var. Şimdi bu bu arkadaş noob falan demeyin. Benim bir tane daha hesabım var.
Evet, ikinci bölümü çekiyor falan.
Ulan değil mi?
Ya ya rezil.
Lan dur. Ya ama Naz ya, ben senin videolarını hiç yapıyor muyum? Arkadaşlar pardon. Eh, eh, evet dur tamam lan, videomu rezil anladık.
Video rezil yapsana.
Şimdi öbür hesabımı gösteriyorum. Şöyle bir şey.
Birinci videosunda adını adını birinci videosu rezil.
Dur G. G yazıyoruz buraya. Dur G göster diğer.
Buraya deli yazıyoruz.
Diğer bla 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 bla. Evet buldu.
Arkadaşlar beni takip etmeyi devam ediyorsunuz.
Öbür. Ulan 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 niye bunlar ayrıldı ya?
Onun ulan demesine bakmayın.
Bakın işte öbür hesabım bu. Gördüğünüz gibi bu tip karakterlerim var.
Evet arkadaşlar, gidiyor. Daha gelmedi.
Ama bu hesaba şu anlık ulaşamayacağım, üzgünüm.
Gizli hesabım gelsin, video atacağım.
Şu anda site arkadaşımın hesabı. Şu anda site arkadaşımın bir şeyindeyim. Hesap değil de kulübündeyim.
Hesap değil de kulübündeyim.
Bu beni taklit ediyor. Hadi bakalım giriyoruz.
Evet, adamın sırtına çıkıyorum.
Aa! Aa! Arkadaşlar ben şöyle şu rezilliği göstermek istiyorum birazdan.
Size şu rezilliği birazdan göstermek istiyorum ki.
Ya yapma. Allah. Prenses Nazlı her şeyi batırıyor. Ya yapma. Nazlı.
Yapma yapma yapma.
Ya Nazlı. Ya Nazlı.
Ne ya?
Prenses Nazlı. Kahretsin. Arkadaşlar dislike istiyorum. Dislike. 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 Allah kahretsin.
Arkadaşlar çocuk buz
Oh. Ulan ben sana anneme söyleyeceğim. Anne. Anne. Bir şey söyle şu Nazlı'ya. Allah. Gaza girmişim. Ya Nazlı'ya bir şey söyleyin lan. Geliyor. Ya ama Nazlı'ya dur lan, Allah kahretsin. İkinci videoda rezil.
İkinci video.
Evet da rezil olur. Bizim kusurumuz bu arkadaşım. Bizim dünyamız bu. Sen niye kime hava atıyorsun bu videoyu? Ya ama Nazlı! Lan.
Naz yapma.
Ama onu yaptı.
Yapma.
Ya sen yapmadım ki.
Yaptı.
Evet arkadaşlar, bu görevin bitmesi gerek. Bu görevi bitirmeden bugün bu videoyu kesmiyorum. Zaten videolarım da kısa.
Sen onu yedi günden önce bitirirsin.
Yedi günde bitireceğim, evet.
<laughs> Yedi gün videoyu hiç kapatmayacak. Uyuma, bırakma.
Görürsün. Piper'ı şimdi seçtim, görürsün. Piper'ı seçtim, görürsün.
Arkadaşlar size bakayım derken televizyona bakıp diyor. Piper'ı yendim görürsünüz. <laughs> Yendim.
Evet, şu anda yüzüm gözüküyor büyük ihtimalle. Ya da şu anda gözükmüyor. Ben daha yeni başlattım bu YouTube kanalını ve şu anda bir
Dahi.
Oğlum Naz ya. Yeter ya.
Yanımda bir dahi var şu an.
Yapma öyle.
Baba evine Adacığım YouTube kanalına konuşuyorsun adanın.
dahi değil, deli var, deli deli var. Ayağını tabletin üstüne koyuyor.
Gerçekten bu konuşmanı beğendim.
Çok beğendi gerçekten, şakasına diyor. Ya ama arkadaşlar ben öbür YouTuber'lar gibi değilim. Ve ne umarım ister yeniden yaparım.
Ben oda oda videolar çekiyorum. Her odada video.
Ya ama bir sus la. O da o da video çekiyoruz çünkü senden kaçıyoruz.
<laughs> Gözlük bozuldu.
Evet.
Gözlük bozuldu.
Ya ama yapmayın.
Ay!
Oğlum bir gidin lan, Allah. Allah sürü geldi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu videomuz da berbat.
Arkadaşlar size bakıyorum.
Ya ama bir şey söyleyin. Lan bir şey söyleyin şuna. Bir şey söyleyin.
Bu arada bir hamburger çalışıyor. Evet arkadaşlar masal anlatıyorum.
Yapmayın.
Merhaba arkadaşlar, köpeğim Primo ve ben çok heyecanlıyım. Geçen gün yaşadıklarımızı duysanız kulaklarınız. Arkadaşlar masalı dinliyorum.
Evet. Lan yeter. Bir zıpladı.
Lan yeter, lan yeter. Ben bu arada süreç.
Ben Prenses Naze'ye dislike istiyorum. Dislike. Dislike.
Sana düşman.
Bana dislike gelirse ben de ben de ben de Prenses Naze'ye dislike istiyorum. Ah, gördüğünüz gibi. Kafamı da zaten kitapla vuruyor. Evet, kendi evime gidince görürsün sen.
Çocuğum.
Kendi evime gidince görürsün. Naze yüzünden. Naze yüzünden. Naze yüzünden. Naze yüzünden. Evet.
Terlik yapıyorsun.
Evet, Naze'nin da elbette ebeveyni var. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim.